Hepinize selamlar dostlar. Bugün Esad ile beraber Valguero serisinin 6. bölümüne devam ediyoruz ve bu bölümde Bronto alacağız. Kendisi hemen arkamızda, şurada 20 seviye.
Evet. Ya yüksek level almak istemedik.
Hadi. Aynen ya, uğraştırır falan da ihtiyacımız da yok yani.
Bırak direkt yani. Attım. Attım.
Tamam, ben de attım. İlkini bir tık tutturamadın gibi ama.
İkisini niye tutmadı bilmiyorum. Bug'dan oldu bence yani. Oğlum niye tutmuyor lan?
Olur.
Ha tuttu. Çok yavaş gidiyor.
Tutuyor tutuyor.
Çok yavaş gidiyor lan.
Evet evet.
Evet. Nasıl çıkacak şimdi Mehmet bu? Çıkamaz ki.
Çıkar bu arada bence. Baksana nasıl geliyor.
Çıkıyor diyor Mehmet.
Her türlü çıkar. Her türlü çıkar bu.
Ay, tam biz koşa koşa kaçarız ki ama bundan.
Baksana adam geldi vuruyor bile. Ama 21 vuruyor lan, ben bunu bayıltırım.
Oha.
Vursun bana, boş ver.
Basayım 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 basayım. Gene aşağı attı.
Sen vur, bana vuruyor. Sen vur. Devam et.
Bunu bir dakika daha yukarıya çıkıyorum ben.
Tamam.
Hemen az daha vuruyordu ya. Arzit az daha vuracaktı ona.
Ha kaçıyor galiba. Yo.
Kaçmıyor bana geliyor.
Ha. Yo, şu an kaçıyor ama.
Neyse dur Arzit
Torfor'una bir baksam mı?
baksana.
Hemen bakayım ya. Oha bayılacak bayılacak, vurma. Bak bayağı fazla vurmuşuz lan.
Bayılsın ya son arkadaşlarına falan gidecek ha.
Oğlum çok fazla vurduk bu arada he. 20 oka falan bayılırmış rahat.
Mejo atalım mı?
Mejo at at, var mı seninle?
Mejo koyalım mı? Mejo atalım buna bekle dur. Mejo alayım evden parasından.
Ben alıyorum ya, sen kal orada.
Ben oğlum evdeyim zaten ben.
Ben de. <laughs> Tamam al sen al.
Ben bindim ama.
Niye biniyorsun oğlum? Lan şeyde vardı oğlum ya.
Niye niye Yok ki Mejo.
Hayır. Ben aldım şeyden, diplodan.
Var mı? Ha tamam o zaman şu hayvan şurada kalsın.
Yerine koy o hayvanı.
Hayır. Parası dur alabiliyorsam koyacağım. Aldım.
Ya illa uğraştıracağım beni değil mi ya? Hocam sen beni takip et.
Nizami koy.
Tamam. Oo.
Biliyorum çok güzel şekilde koydum.
Mis gibi yiyor.
Kaç?
Afiyet olsun.
9. Ben de zaten mis gibi yiyor deyince %20 falan oldu ha.
Yok yok, iki tane yedi bir de yani. Ama hızlı hızlı yiyor ya. Büyük hayvan ya.
Ben musluktan ha tam su içtim.
O zaman dostlar bu hayvan Bronto evcilleşsin, biz geleceğiz şimdilik.
Dolu.
Bay bay. Evet dostlar, şimdi bizimki evcilleşti. Of abi bir şey diyeyim mi? Statları bu şekilde.
Çok büyük ya. Oğlum oha lan. Bronto o kadar büyük müydü?
4000 canı falan var. Bayağı iyi ya.
Bu niye bağırdı lan şimdi? Sen mi bağırttırdın?
Seviye bastı.
Ha, iyi tamam. Bağırtırabiliyor musun peki bunu?
Bak vur şimdi, vur şimdi bir yere, bak ne kadar toplayacak.
Al.
4 narko topladım moruk.
Kanka burada hiçbir şey yok çünkü aşağılara in, aşağılara. Şu aşağılarda falan vardır. Ama şimdi aşağılarda tehlikeli ya. Sıkıntılı bayağı. Bak bak burada bayağı var. Gel buradan atla.
Burada Bronto var moruk ya.
Oha! Pes pembe Rex var lan şu karşıda. Ama 60 seviye işte.
Bilmiyorum. Kaç lira kaç lira?
150 seviye Rex.
Bu Bronto
Şşş.
ne?
150 seviye bu.
Gerek yok ya.
Kanka bu kalsın bak, ona sakın dokunmayalım, bunu alırız. Rengi de bayağı güzel.
Öldürme. Nerede çok var demiştin sen meyve?
Kanka burada burada. Bak burada bayağı şey var ama Rex de burada. O zaman şu aynen oradan topla sen. Vur bakayım şimdi burada. Oh.
Başka bir şey vurdum.
Tamam tamam, sıkıntı yok ya. Doydu.
Bir şeyi şu an dövüyorum.
Doydu.
Öyle değil dövüyormuşum. O kadar büyük ki ben görmüyorum. Aha bak buraya şimdi bir koydum var ya bak. Mami, uy.
Ben de Rex'i öldüreyim. Oha, Rex'in kafasına atlayabiliyorum lan, dur bakayım. Tut kafayı.
Buraya
Ayo.
Uy mami burada bir meyve var var ya. Uf.
Vur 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 vur. Ama çok iyi toplamıyor mu?
Evet de şu Rex'i uzaklaştırsana. Oğlum şu Rex'i uzaklaştırsana, orada inanılmaz meyve var.
Tamam bekle beklesin.
Ben yine bir şeye vurdum. Ben bir şey vurup duruyorum. Diyemem. Sana doğru geliyor ya Rex.
Doya diye vuruyorsun şu an.
Bunu al götür.
Doya diye vuruyorsun. Bekle bekle, şunu bir öldüreyim. Hadi.
Dibinde meyve var alamıyorum.
Bekle geleceğim. Buraya da gelebilirsin bak, burada da var.
Sen oğlum Rex.
Hani oğlum buraya?
Bu arada kaset ayarları yapabiliyor muyum? Sadece narko.
Bunu mu diyorsun? Esat.
Ha?
Bunu mu diyorsun?
Yo. Onu uzaklaştır uzaklaştır. Aha, aha.
Tamam gel bakayım. Ya raptorlar.
Hemen bak hemen dibinde şey var, meyve var. Karşı tarafa götür oğlum, karşı tarafa götür.
Tamam bekle. Sen karşıya git bence.
O kadar uzakta. Oha 6 level aldı. Ne vereyim 6 level?
Kanka bence sen karşıya git he.
Fiziksel fiziksel fiziksel.
Bence sen karşıya git.
Karşıya nasıl gideyim? Kozaya mı alayım hayvanı?
Kozayı al ya da yürü.
Oğlum meyve burada çok var. Meyve çok var.
İyi tamam alayım ben bunu, tamam tamam.
Meyve çok var. Bu hayvanı götür bir yere.
Ya bakalım. Ya bu gitmiyor kanka, sen git sen git.
Hatta yanıma atayım keselim o zaman kanka ne yapayım? Hayvanı.
Hayır hayır, kesmeyelim kesmeyelim.
Gidemem oğlum gitsem şey olsa giderim zaten şey nasıl desem sana.
Oğlum onu alırız. Aa ama dişi mi erkek mi? Dur ona göre. Bu ne erkek, bizimki ne?
Oha moruk.
Bekle bekle, bizimkine bakacağım.
Bak bir koydum. Şurada 20 tane meyve vardı. Bir koydum 220 tane narko topladı. Sadece bir vuruşta.
Bizimki neymiş?
Ne vereyim hasar veriyorum.
Aa, gözükmüyor uzaktan. Hasar ver aynen.
Bu arada bunlar geliyor. Bunlar geliyor. Sıfır. Al şu hayvanı.
Sen bir kaç aynen.
Geldi geldi. Kaçamıyorum. Hayvan geldi. Ben bundan nasıl koşayım? Yardım et yardım et. Ölecek ölecek.
<laughs> Geliyorum geliyorum geliyorum.
İşler var. Bunların hepsi öldü mecbur.
Oo, dur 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 dur. Hii, hayır.
Çabuk çabuk çabuk.
Vur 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 vur.
Ölsün moruk.
Abi Bronto öldü ya.
Ya moruk nasıl öldü ya?
Abi öyle bir şey olamazdı ya. Yapışma yapışma, staminam bitiyor. İn aşağı. Sen nasıl indin oğlum şu hayvandan ya?
Oğlum çok fazla hasar yiyordu. Attım şeyi bilecektim. Ben yere bilecektim. Bir tane daha Rex geldi.
Ya oğlum ya.
Kaldır şunu da öldürün şunu da ya.
Bu ne ya? Ama seviyesi çok düşük.
Ne bu mu?
Evet, çok güzel değil mi?
Ne değil moruk. Çok oyun hamuru gibi duruyor. Stego.
Bunu çok güzel bence. Ama 30 seviye zaten hemen bayıltırız diye dedim ben.
Moruk şu Ardent bile daha güzel bundan yani bence. Yanında morlu Stego var, o bile bundan daha güzel.
Kanka, kanka bunu alalım alalım ya.
Alalım diyorsan gel alalım.
Alalım. Ben çok sevdim.
Abi gel alalım. Bir arkama ok atalım.
Vuruyorum ben.
Hadi. Tamam vur.
Tamam bekle, yemek yiyeyim.
Dur, arkama bin bence öyle yapalım ya. Arkama bin arkama arkama. Bu hayvan hızlı, o kadar yavaş değil. Ben atayım.
Hayır hayır ya, ben böyle hallederim.
Al bin işte. Bir kere şu hayvanla bir şey demeyelim. Sus lan.
Ya hayır ya, çok kötü oğlum.
Harbi normal Stego hiçbir şey yapmıyor lan.
Evet dedim ben sana. Ama saçma değil mi?
Evet oğlum Stego Stego'dur yani.
Yani.
Birbirlerini iyi korumuyorlar.
Ya bana nasıl tutmayı başardın ya?
Sıkıştıracak ya beni lan, sıkıştım sıkıştım.
İyi lan, çok vurmuyor sıkıştırdın mı, sıkıntı yok.
Sıkıldım lan buraya.
Ha niye koşmuyor lan, staminası bitti hayvanın.
Oğlum bura bu kadar ok değecek mi?
Kafasına vur kafasına. Aha bayıldı. Bunu ring.
Mejo mu yiyor?
Hı hı. Koysana varsa.
Mejo var bekle, ben de 100 tane vereyim.
Hı. Oğlum rengi çok güzel değil mi ama sence?
Al. Hep bence çok da iyi değil yani.
Kanka bence bayağı güzel. Benim çok hoşuma gitti.
Neyse ya, sıkıntı yok ya, evcilleşsin kenarda. Bak 60 tane ok var üstüne 110,
Oğlum bayağı Allah spamlı olmuş bu arada he.
harbi mi? 110 tane ok var.
Evet.
Ay 110 tane narkotik var. Üstüne 40 tane 150 tane narkotik yaptım.
Uy, rengin çok güzel ya.
Nasıl?
Mis gibi. Ok bas şimdi.
<laughs> Basacağım. Ben yüzde ver oldum mu acaba? Olmamışım lan hala. Kaç tane?
Şu an bayağı yavaş level atlıyoruz he.
94'üm. Oha 96'yım. Evet. Ben full hareket izliyorum. 140 hareket izim oldu. Belli bir zamandan sonra full hareket izi verdim ben.
Benim 130 valla. Evet evet.
Oha sen uzaktasın.
Basacak bir şey kalmıyor değil mi?
Sen çok uzaktasın ha. Evet hareket hızı en iyisi ya. Bir şey kovalayınca kaçıyorsun.
Yok, koşmuyor. Kanka bak şimdi bak, bunun modülleri var, tamam bak.
İn.
Bir mum modülü var. Bekle. Bak C'ye basıyorum. Bir mum modülü var. Heavy plate diyor. Aa, şimdi koşuyor. Bak bir de bu modülü var.
He galiba tank modunu almış. Ne?
Bak tank modülü, bak hardened diyor bak. Böyle kesin çok vuruyor. Böyle heavy diyor. Böyle canı mı çoğalıyor?
Ben İngilizcesini okuyayım. Anladım. Sal sal. Heavy tank. Evet heavy tank.
Tamam. Bak sharpness diyor.
Ya, heavy ağır demek.
Sharpness diyor. Sharpness.
Sal bakayım bak sal bakayım.
Sharpness ne oluyor? Al.
Köpek balığı. C ne oluyor?
Hı.
River plate diyor.
Hardened güçlü oluyor herhalde.
Evet evet. Zor. Toplamıyor öyle.
Sağ tık falandır ya herhalde.
Hayır toplamıyor.
Nasıl toplamıyor?
Hızlı lan böyle.
He, bir modunda topluyordu. Bir tane modla topluyor. Vur şimdi.
Hızlı, çok hızlı vuruyor ama çok az topluyor.
Olsun. Hadi getir eve.
Köpek balığı diyor. Köpek. Aa köpek balığı yüzüyor mu lan acaba? Köpek balığı modu var ya.
Ama aşağı indirme oğlum. Aşağıda ölü allolar var. Sakın. Deneme bile.
İngilizce yapacağım. Bekle.
Dur kanka, ben şunları bir Rex'le öldüreyim oğlum ya. Bunlar başımıza bela. Sakın inme aşağı bak. Bir de şey heavy modunu alınca canı çoğalıyor galiba. Bir baksana.
Dakika bakacağız.
Gelin lan buraya.
Hatta ben sana ya bu kozaya alayım, kozaya alayım direkt suya atayım. Merak ettim suda hızlı mı?
Aa, kanama olunca koşamıyoruz lan.
Attım hayvanı suya.
Tamam.
İndim üstüne.
Öldürdüm alloları.
Hardened plate diyor. Heavy plate diyor. Yok yok onunla bir alakası yokmuş ya. Bu başka bir şey.
Ne acaba?
Bilmiyorum da. 90 vuruyor lan hayvan.
Güçlü yani. Baksana bu bile 90 vuruyorsa bir de yüksek seviye aldığımızda.
Şu gachalar da sen mi aldın lan ne oluyor ya?
He, ben alıyorum.
Ha envanterine gir diyor lan gaçanın envanterine girip ne yapayım? Artık gacha duvar seviyormuş ya. Duvarı yiyebiliyormuş.
He.
Pencere gibi bir şey var ya, değişik seramik duvar mı ne, öyle bir şey seviyor.
Ha, sera camı.
Hayvanı burada unutmuşum lan, dur açlıktan ölecek. Oğlum bu holo dürbün şey gibi lan. Sniper gibi açıyor.
Aa, bize bir kaydetmemişiz lan, dur.
Evi kaydetmemiş misin?
27.3
Bunu.
74. Hangi renk olsun? Mor olsun.
Bu pompalı çok güçsüzmüş lan.
Ev.
Harbi hayvanı sıkıp sıkıp duruyor, ölmüyor hayvan.
Tamam. Evet ya. Bence de değmez yanında taşımaya.
Moruk bu ne? Normal tüfek yapsaydık keşke. Veya bir tane sniper gibi bir şey var, o çok iyi.
Evet evet, o bayağı iyi vuruyor.
Lan bana.
O deli gibi vuruyor ya.
Oğlum yüzdelerde ne açılıyor ki? Aha giga yeri daha şimdi mi açılıyor? Yuh lan. Hiçbir şey istemiyor ki giga.
Evet evet.
O zaman bir şey diyeyim mi? Giga karşıda daha büyük ki giga mı evcilleşsek? Ama karşı evcilleşsen hiç yok ki, daha mantıklı.
Hayır hayır. Gel ilk önce hadi Bronto alalım hadi.
Tamam bekle dur.
Şey at bana.
Aa oğlum karşı yeri de daha yeni açılmış lan. Karçaro. Karçaro. Bu daha fazla şey istiyor ha.
Oha.
80 külçe.
Hadi hadi şey at bana.
Moruk 220 tane bile oldu işte.
Tamam, mis gibi.
Ha, şaşırıyor ya. Oha moha desene, övsene oğlum beni.
Oha, nasıl yaptın lan?
E kardeşim işte yapıyoruz ya, çalışıyoruz ya. Çalışınca oluyor. Ama ben de işte bir alıyorum.
Oo, burada ne var lan? Ne bu? Alfa Raptor var. Bir dur, Alfa Raptor kesiyorum.
Evet. Geliyorum bekle. Tek başına kesemeyebilirsin oğlum onu.
Keserim vallahi. Hadi gel gel.
Alfa Raptor niye bize 48 vuruyor, ben onu anlamadım.
Evet evet. Dur bağırayım bir de. Aa, bağırmışım zaten. Ah, ben öldürdüm. Yo, sen öldürdün.
Hayır gelişiyoruz kesti.
Oha, 184 hasarlı efsanevi balta verdi.
Ama ben yine de 4 tane aldım. O ne? O ne? Ver bakayım. Oha o ne lan? Alfa keselim gidip o zaman.
Oo.
Nasıl bir şey? Ver bakayım, fazladan odun falan veriyor mu?
Al.
Sesi.
Veriyor tabii. Oha.
Mesela metal var. Bekle. Karşılaştırma yapıyorum hemen.
Ben şunları atıyorum. Bunlar gereksiz.
Bak geldim. Bak bir tane vurdum. 7 odun verdi. Geldim. Bir tane vurdum. Oha.
Ne oldu?
Bekle. 26 26 eksi 7 kaç yapıyor? 7 14 20. 3 katı kadar falan daha fazla veriyor moruk galiba. Yanlış anlamadıysam.
Oh, mis gibi. Hadi.
Anlık hadi.
Ben vuruyorum o zaman.
O zaman atalım. Bu ne? Hadi vuralım.
Vur vur.
Attım gitti.
Bayağı da yavaş zaten.
Dönecek de.
Kanka sen bir vur, ben bir etrafa bakacağım.
Gelecek de. Oho.
Bir şey var mı? Yok lan, burası gayet safe bu arada. Yani mükemmel bir yer.
Gel bayıltak şunu gel.
Vuruyorum vuruyorum.
Takıldı mı lan bu, niye dönüp dolaşıp duruyor? Bir sen bir ben vuruyoruz diye mi?
Evet evet. Ama şu an bana geliyor. Bu ovaya gelsin ya. Bu ova çok güzel. Şu ovaya doğru gelsin aynen. Hiçbir şey de yok burada. Açıkta mis gibi. Aa şimdi sana döndü. Heh buraya gel aynen. Yakalamasına imkan yok zaten. Baksana hayvanınızın. Aa kaçıyor. Dur torponuna bakayım. Oo yarılanmış lan. Yo 4000 olmuş dur. Böyle bir önüne geçeyim de.
At, at moruk, daha çok var.
Oraya gitme.
O birazdan çok atmaya başlayacak bu arada. Şey biz iki arda arda vuruyoruz ya, o yüzden şey yapıyor.
Evet.
Birazdan o torpor artacak. Baya baya.
Hem buraya bir gelsene ya. Oraya gitme bak. Oo bizim yanımız kışmış lan. Şu kış yerine biz hiç bakmadık he.
Öyle hiç kışa gitmeyelim. Belki şey falan alabiliriz. Ne lan adı? Kış.
Mamut olabilir aslında ya.
Kış parkı var ya. Mamut onun yerine Just Riders var ki ama. Mamut ben odun dışında pek bir şey aramıyorum ki.
Her şey karbike şunum diyorsun.
Aha.
Ama o var mıdır ki? Bir gezeriz ya. Hatta bundan sonra bir gezelim.
Moruk yok ki kar bayramından fazla güzel bir şey yok.
Bir bakalım belki karbike şu vardır.
Aa buz ejderhası. Buz ejderhası. Buz ejderhası burada değil mi? Kar bayramında değil mi? Nerede çıkıyor ki?
Kanka ha buz ejderhası falan yok ki. Var mı? Yo.
Var mı? Map'te var. Var var var. Ice var burada.
Ha bakarız.
Baktım oğlum. Evet. Hatta birkaç tane yani tüm ejderhalar galiba var galiba da bir tek ayrıyeten mesela hala da buz ejderhası yok mu?
Ama bayıltılarak mı evcilleştiriyor yoksa yumurtası mı var?
Yumurtasını çalacağız büyük ihtimal.
İyi güzelmiş. Yumurta çalmak kolay ya. Özellikle bu hayvanlarla direkt kaçarız.
Ben bir ara hiç çalamamıştım ya. Ben bunu neyle çalacağız ki? Pterodon'la hani çok hızlı yaparsın belki.
Altımızdaki hayvanlarla kaçarız oğlum bence.
Oğlum nasıl tırmana tırmana mı? Baga girer öyle bir şey olmaz.
Yok kanka bence yaparız bu arada. Zaten yumurtanın yanına gittiğimizde her türlü yok ya, yaparız yaparız.
Oraya gidip Rex Bronto falan atsak kessek aslında ejderhaların. Çok mantıklı olmaz mı? İstediğimiz kadar yumurta çalarız. Çok mu güçlü?
Ama bayağı güçlü bir hayvan olması lazım. Evet evet.
Tam Rex bak 2-3 tane Rex atsak üstüne mesela Allah Allah atsak üstüne.
O zaman olur. O zaman olur işte.
Ne?
Oğlum o 150 seviye çok iyiydi ya. Ama işte.
Arada bu dairelerle atlasak imkanı yok, çıkamayız oğlum oradan.
Oğlum küçücük koyuna takılıyor lan bu.
Bunun şeyi kaç? Bir tane oldu.
Torporu.
Torpuru. Aha.
Bakayım. Bakamıyorum. Oha dur 10.000 olmuş lan.
Tamam boş ver.
14.000'de 10.000. Bekle.
200 tam bayıldı. 8200 şu an 600'e bayılacak. 1 2. Bak şu an birazdan muu diye yapışacak yere.
Hadi.
Hadi ya yapışsın oğlum.
Bence azalmaya başladı. Aha.
Hayır o bak bayıldı. Hı. Bak üstüme yattı.
Tamam.
Üstüme yattı. Üstüme yattı. Sıkıştım.
Heh tamam.
Sıkıştım. Bir şey yok mu lan?
Verme o meyvesi.
Mece'yi hayvandan mı bırak? Hayvandan bırakmışım bekle.
Bak seni nasıl fark açacağım şimdi izle. Tam arkandayım. Oğlum ben atlayınca bayağı hızlı gidiyorum he. Normalde bayağı fark açıyorsun da. Oo, moruk akşam oldu. Neredesin ya?
Sen neredesin lan? Aynı anda geldik. Enayi.
Hayır ben senden önde geldim.
Ha, yürü.
<laughs> Evcim sen gel sana can basam. Dostlar biz Bronto'yu evcilleştirdik ama Bronto'muz öldü. Onun yanında küçük bir Stego evcilleştirdik. Rengi bence çok güzeldi. Şimdi bu evcilleşiyor. O zaman bugünlük bu kadar diyelim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.